Gerek dünyamıza uzaklıkları, gerekse farklı özellikleri ile ayrı görünseler de yüzeylerinde bulunan bazı yapılar birbirlerine inanılmaz derecede benzerlik göstermektedir. Bundan önceki Ayın Karanlık Yüzü ve Gizemleri isimli videomuzda bu konuyu işlemiştik. Fakat ortaya çıkan bazı yeni bulgular iki yerin yüzeyinde de kilometrelerce uzunluktaki dev kulelerin varlığını göstermekte. Peki bu kuleler nereden çıktı? Ayda görülen bu kuleleri uzaylılar mı yaptı? Bu konuyla ilgili ilginç iddialar ise ortalıkta dolaşıyor. A B D Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi uydusu tarafından elde edilen ve Google Moon üzerinden internette herkese açık şekilde yayınlanan ay görüntüleri bir anda gündem konusu oldu. Görüntülerde ayın yüzeyinde altı adet dev kule saptadıklarını belirten komplo teorisyenleri, her biri yaklaşık beş kilometre yükseklikte olan kulelerin dünya dışındaki canlılar tarafından Ay'a konduğunu ileri sürdü.